Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün bu kavun fidesinin başındayım. Birçok arkadaşımız, takipçi, organik ürün, sebze yetiştirmek isteyenler hobi olarak yazıyorlar. Lif kabağı yetiştirenler çok yazıyor. Lif kabağı yetiştiriyorum. Kabağımın çiçekleri dökülüyor. Buna sebep ne diye söylüyorlar arkadaşlar. Ben de elimde kavun var. Kavun fidesi. Onun üzerinden anlatım yapacağım. Bakın böyle uzayıp gitmiş benim kavun fidem. Kökü şurada arkadaşlar. Dalı böyle uzuyor. Şöyle ya, yaygın bir saksının içerisinde. Kök kısmı burada arkadaşlar. Kendisi ise böyle yayılıp baya bir uzayıp gitmiş. Birkaç dalı da bu tarafa vermiş. Arkadaşlar bu gibi ürünler kavun, karpuz, kabak yetiştiren arkadaşlarım, takipçilerim. Bunların çiçek dökmesinin sebebi top-, toprağımızda yeterince mineral olmadığı için çiçek döküyorlar ve şey, meyve tutmuyorlar. Bunların çiçeği dökmemesi için, açan çiçeklerin de meyveye dönüşmesi için, henüz benim kavunumda meyve olmasa da çiçek var yeni, çünkü daha bu çok küçük. Kavun biliyorsunuz hızla büyüyor arkadaşlar. Bu çiçeklerin meyveye dönüşmesi için birkaç kür var. Ben bugün bir tanesiyle geldim. Çok basit ve organik arkadaşlar. Organik gübreler arıyorum. Öneriniz ne olur diyenler için hemen şöyle geçiyorum. Kürüm bu arkadaşlar. Bu ne diye sorarsanız bu çay demlikte kalmış, soğutulmuş çay. Toprağımızdaki eksik mineralleri, vitaminleri çayla da tamamlayabiliyoruz. Her sulama suyunda da çayı verebilirsiniz soğutup. Bunun içerisine takviye olarak şeker atabilirsiniz. Herhangi bir tatlı, pekmez falan da karıştırabilirsiniz. Direkt bu şekilde soğutulmuş çayı da verebilirsiniz. Her sulama suyunda dediğim gibi verebilirsiniz. Çünkü zararsız ve çok faydalı bir besin, vazgeçilmez bir besin arkadaşlar. Bitkilerimiz için.
Bu şekilde. Bir süre sonra açan çiçekler artık dökülmeyecek. Yavaş yavaş meyveye dönüşecek. Kabaklarınız, lif kabaklarınız kabak olmaya dönüşecek. Sizlere verimli olarak tekrardan dönecek arkadaşlar. Bunlar için başka başka kürlerle de sizlere anlatımla geleceğim. Bugünlük bu kadardı. Şurada da süs narım var. Böyle güzel bir zeytinim var. Bu süs narı arkadaşlar böyle yetiştiriyorum. Bunun üzerinden de sizlere çekimler yapacağım, anlatacağım. Nasıl çoğaltırız, nasıl bakarız, neler istiyor. Benimki henüz daha beş altı aylık. Bakın meyveleri bunlar. Bir defa doluya yakalandı. Ben evde yoktum. Açık havada olduğu için dolu vurdu. Doludan sonra tekrar bakın bir sürü meyvesi var üzerinde. Çiçekleri de var.